Etkinliklerimizin açılışını gerçekleştirmeden önce Manisa Milletvekili Uğur Aydemir'in konuşmasını aktarıyorum. Mesajını aldığım için üzgünüm. Nazik davetiniz için teşekkür eder. Etkinlik ve resim çalışmalarında emeği geçen tüm öğrenciler Kaymakamım Sayın Kaan Peker'i konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Yükseltilmesi noktasında anlamlı bir gün. Engellilik dün olduğu gibi sadece engelli bireylerimizi ve ailelerini değil, toplumun bütün kesimlerini ilgilendiren önemli bir konu günümüzde. Diğer taraftan sosyal devlet ilkesi olmanın gereğince ülkemizde son dönemde engelli bireylerimize yönelik çok ciddi düzenlemeler hayata geçirilmekte ve engelli bireylerimizin yaşam kalitesini iyileştirmeye yönelik önemli adımlar atılmakta. Bu bağlamda engelli bireylerimizin önündeki eşitsizliklerin giderilmesi, istihdam edilmelerini sağlamak yoluyla ekonomik özgürlüklerinin artırılması, bakım ve yaşam hizmetlerinin kalitesinin iyileştirilmesine yönelik yapılan iyileştirmeler, ön yargıların giderilmesi, bu noktada devlet ve millet olarak en önem verdiğimiz konular arasında yer almakta. Özellikle ilçemizde de ülke genelinde uygulanan sosyal politikaların tamamının hayata geçirildiğini söylemek mümkün. Rehabilitasyon merkezimiz, özel rehabilitasyon merkezleri uygulamaları, engelli bireylerimize yönelik maaş bağlanması, keza yine bir başkasının yardımına muhtaç derecede engelli olan bireylerimize yönelik bakım aylığı uygulamaları ve yine son birkaç yılda özellikle özel sektörde 150'ye yakın engelli vatandaşımız işe yerleştirilmek suretiyle ekonomik anlamda özgürlüklerine kavuşturdular. Ve İşkur'un da yaklaşık 75 civarında engelli vatandaşımızın tekrar işe yerleştirilmesi noktasında bir kontenjan açığı bulunmakta ve bu noktada İşkur özel sektörle ve engelli bireylerimizle çalışmalarını sürdürmekte ve var olan o eksik kontenjanların da doldurulmak suretiyle engelli bireylerimizin daha iyi yaşam haklarına sahip olmalarını sağlayacak ekonomik imkanlara kavuşturulmak temel amacımız.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle tutuyoruz biz de. Bekir kes. Yardım edeyim mi Bekir? Makas var mı? Evet, Bekir'de bir kafa.